Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ruh Sağlığının Temelleri ünitesinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde stres nedir? Strese neden olan faktörler nelerdir? Stresle nasıl başa çıkabiliriz? Savunma mekanizması nedir? Ve savunma mekanizmalarının nasıl işlevleri var? Onları göreceğiz. Hadi başlayalım. Ve ilk olarak stresi tanımlayalım. Hocam daha neler? Biz zaten stresin dibindeyiz. Zaten stresi yaşıyoruz. Sınav kaygısını biz size anlatalım. Stresin zirvesindeyiz diyebilirsiniz ki bence de haklısınız. Siz pratik stresi yaşıyorsunuz. Bense müsaadenizle teorik stresi anlatacağım. Stres nedir? Kelime anlamı olarak baskı ve gerginlik anlamına gelen stres, karşılaşılan yeni durumlarda insanın psikolojik ve fizyolojik sınırlarının zorlanması olarak tanımlanabilir. Stres, sıkıntı yaratan olaylar karşısında bir tepki sürecidir. Stres, fizyolojik bir durumdur. Stres, sürekli değişen çevreye uyum sağlamaya çalışırken yaşadığımız fiziksel ve duygusal zorlanmadır. Stres, insanı yakın ilişkilerden uzaklaştıran, verimliliğini düşüren ve yaşamdan aldığı zevki azaltan bir durumdur. Hocam biz stresin tanımını anladık. Peki siz bize şunun cevabını verebilir misiniz? Stresi yaşamımızdan kaldırmak mümkün müdür? Stres ortadan kaldırılabilir mi? Değerli arkadaşım, insanın olduğu her yerde stres vardır. Stresle ancak etkin mücadele edebilirsiniz. Stresi ortadan kaldıramazsınız. Ve stresi de her zaman kötü bir şey olarak düşünmeyin. Çünkü olumlu anlamda bizi harekete geçiren, motivasyonumuzu yükselten, dikkatimizi yönelten ve aynı zamanda artıran bir takım stresler de vardır. Biz bunlara iyi stres diyoruz. Peki strese hocam neler neden oluyor? Stres kaynaklarımız nelerdir? Şunları sayabiliriz. 1. Gelişim dönemleri. 2. Engelleme ve çatışma ki bunu detaylı olarak da göreceğiz sonra. 3. Yaşamsal durum. 4. Rekabet. 5. Zaman sınırlaması. 6. Yaşamın tehlikede olması. 7. İşteki terfi alma ya da almama. 8. Sinir bozucu olaylar. 9. Savaş ve kıtlık. 10. Doğa olayları ve iklim. 11. Hastalık ve virüsler. 12. Gürültü ve kalabalıklar. Bu strese neden olan faktörleri de bizler kendi içerisinde farklı bir şekilde sınıflandırabiliriz. Psikolojik faktörler ya da çevresel faktörler veya şöyle de sınıflandırabiliriz. İçsel faktörler ya da dışsal faktörler. Bunlar neymiş onlara bakalım. Eğer bizden kaynaklanıyorsa bu içsel bir faktördür. Yani kişinin yapısı, mükemmelliyetçilik, başarısızlık korkusu, yetersizlik duygusu, gerçek dışı beklentiler psikolojik faktörlere sayabiliriz. Çevresel faktörler ise bizim dışımızda olan faktörlerdir. Nedir? İklimdir, savaştır, kazadır, çatışmadır, ailede meydana gelen bir takım durumlardır. Ve stresi de kendi içerisinde iyi ve kötü diye ayırabiliriz. Ya da olumlu stres, olumsuz stres diye ikiye ayırabiliriz. İlk olarak kötü ve olumsuz strese bakalım. Bu nedir? Bireyin kaynaklarını ve baş etme yeteneklerini tüketen durumlardır.
Algı ve dikkat düzeyini bozar bireyin. Öğrenme seviyesini düşürür, zihinsel verimini azaltır, yapılan her türlü işte performansı düşürür, sağlığımızı etkiler, kolay yorulup çabuk sinirlenmemize neden olur. İyi ve olumlu stres nedir? Sonucunda kazanç ve keyif sağlayan durumlardır. Başarı sağlamak, işe girmek gibi. Bu stres organizmayı harekete geçirir, genel uyarılmışlık düzeyini yükseltir, algı ve dikkat düzeyimizi artırır, öğrenme seviyemizi yükseltir, kısacası zihinsel aktivitemizi artırır. Peki stresin ne gibi belirtileri var? Nasıl anlayacağız? 3 tür belirtiden bahsediyoruz. 1. Fiziksel belirti, 2. Duygusal belirti, 3. Zihinsel belirtidir. Stresin fiziksel belirtilerine baktığımızda kan akımı beyine ve kaslara yönelir. Düşünce ve hafıza keskinleşir. Göz bebekleriniz büyür. Tükürüğünüz artar. Kalbin atım sayısı artar. Kan basıncınız yükselir. Ter bezi faaliyetleri artar. Solunum sayısı artar. Kan pıhtılaşma mekanizması harekete geçer. Depolanmış yağ, şeker kana karışır. Sindirim sistemi yavaşlar. Mide asidi artar. Duygusal belirtiler nelerdir? Onlara da şunu sayabiliriz. Huzursuzluk, sıkıntı, gerginlik, değersizlik, duygusal ilişkilerde bozulma, güvensizlik, neşesizlik, durgunlaşma, yani bildiğiniz depresyon halidir. Zihinsel belirtiler nelerdir? Unutkanlık, konsantre olamama, kararsızlık, organize olamama, zihin karışıklığı, ilginin azalması, zihinsel durgunluğu sayabilir. Değerli arkadaşlarım, stresi hemen hepimiz günlük yaşamımızda etkilerini görürüz. Her şekilde karşımıza çıkabilir. Bu servisi kaçırdığımızda da olabilir ya da yolda birisinin bize yanlışlıkla çarpmasıyla olabilir. Cüzdanımızı kaybetmemiz de olabilir ya da okul arkadaşlarımızla yaşadığımız ilişkilerde, çatışmalarda görülebilir ya da diyelim ki ÖSYM'nin yeni bir haberiyle olabilir veya işte deprem, sel, savaş, kıtlık, ekonomik kriz, yani her an her şekilde bizi etkileyen haberler söz konusudur. Tabii vücut kendini nasıl dengelediyse ruhsal denge de kendi dengesini bulmaya çalışır ve bu strese gereken cevabı vererek ruh sağlığını korumaya çalışır. Ve stresin 3 temel döneminden bahsederiz. Alarm dönemi, savunma dönemi ve tükenme dönemidir. Alarm dönemi stresle karşılaşıldığında verilen ilk tepkidir. Stresi azaltmak için bütün kozlar kullanılır. Amaç stresin devam etmemesidir. Eğer başarılı olamazsa ikinci aşama, yani savunma ve direnç aşamasına geçeriz. Bu aşamada birey stresle başa çıkmak için hem bedensel hem de psikolojik olarak savaşır. Buradaki bedensel organdan kastımız sindirim organımız, midemiz, bağırsaklarımız stresle başa çıkmaya çalışır ki bireylerin en çoğunun gastrit ve ülser olmasının nedeni de buradandır. Kişi savaşabilir ve bu dirençli savunmayı kırarsa, stresle başa çıkarsa ne ala, çıkamazsa tükenme aşamasına gider.
Vücudun bütün organlarının iflas ettiği, psikolojik olarak iflas ettiği, tükendiği bir durumdur. Yani sindirim sisteminin iflas ettiği, bireyin psikolojik olarak iflas ettiği depresyon aşaması da tükenme aşamasıdır. Peki hocam stresle nasıl başa çıkabiliriz? Ne gibi tavsiyeniz olabilir? Şunları yapabiliriz. Her şeyden önce haftada 3-4 kez egzersiz yapın. Gevşeme tekniklerini kullanın. Kafein kullanıyorsanız lütfen kesin. Beslenmenizi gözden geçirin. Düzensiz beslenmeyin. Kendinizle konuşurken kendinize güzel şeyler söyleyin yahu. Sürekli kendinizi suçlamayın. Strese neden olan faktör neyse onu doğru tespit edin. Kendinize kişisel amaçlar belirleyin. Hobiler edinin. Hoşgörülü olun. Affedici olun. Zaman yönetiminizi gözden geçirin. Sevdiklerinizle vakit geçirin. Sevmediklerinizle vakit geçirmeyin. Eğlenmeyi unutmayın. Ümitli olun ve her şeyden en önemlisi dua ile şükretmeyi unutmayın. Unutmayın, kişileri etkileyen olayları değil, olaylara verdikleri anlamlardır. Amacımız stresten uzak bir yaşam sürmek değil, stres ile etkin bir şekilde mücadele etmeyi öğrenmek olmalıdır. Ve şunu da unutmayın, geldiğiniz zaman boşlukları dolduran değil, gittiğiniz zaman yeri doldurulamayan bireyler olmaya gayret gösterin. Şimdi stresin kaynakları olan engelleme ve çatışmaya bakalım. Bunu detaylı ele alacağımızı söylemiştik. Engelleme nedir? Hedefe yönelen bir davranışın iç ve dış etmenler aracılığıyla durdurulması ya da yavaşlatılmasıdır ya da engellenmesi durumudur. Engellenen bir organizma, engellenen bir birey çatışma yaşar, hayal kırıklığı yaşar, kaygı yaşar, üzüntü yaşar, yani strese girer. Hocam peki ne gibi şeyler engellemeye neden olur? Bu bizden kaynaklanabilir, bu çevreden kaynaklanabilir, bu fiziki durumdan kaynaklanabilir ya da hava koşullarından, her şeyden kaynaklanabilir. Mesela bizden nasıl kaynaklanabilir? Diyelim ki bir sınava girdik ama biz çok kaygılıyız, çok çalıştık ama kaygımızdan dolayı başarıya ulaşamadıysak, engellendiysek bizden kaynaklanan bir engelden bahsediyoruz. Peki hocam sosyalden kastınız, diyelim ki toplumda hoş görülmeyen bir durum vardır. Ondan dolayı size o davranışı gerçekleştiremiyorsanız, örneğin hoşunuza giden bir elbise var, giymek istiyorsunuz ama toplum bunu hoş karşılamıyorsa nedir? Bir sosyal engelle karşılaştınız. Ya da fiziki engelden bahsedelim. Hava çok güzel olduğunu düşünüyorsunuz, pikniğe gitmek istiyorsunuz, ertesi güne hazırlık yapıyorsunuz ama yağmur yağdığında gitmediğinizde bakın fiziksel bir engelle karşı karşıya kalırsınız. Bir de çatışmayı ele alın. Çatışma nedir? Kişinin aynı anda ortaya çıkan birden fazla durum karşısında bunlardan birini seçememesi ve karar verememesi durumundaki gerilimdir. 3 tür çatışma türünden bahsediyoruz. Yaklaşma, yaklaşma çatışması, kaçınma, kaçınma çatışması, yaklaşma ve kaçınma çatışmasıdır. Şimdi bunların detaylarına bakalım. Yaklaşma ve yaklaşma çatışması istenen iki durumdan birinin seçilememesi durumudur. Yani kararsızlık durumudur. İki durumu da istiyorsun ama sadece birini seçebilirsin. Örneğin bir mağazaya girdiniz ve çok güzel iki ayakkabı gördünüz. Her ikisini almak istiyorsunuz ama yeteri kadar paranız yok ve o hangisini alacaksınız onu karar veremiyorsanız yaklaşma ve yaklaşma çatışması yaşıyorsunuz. Ya da şöyle diyelim.
Akşam yayınlanan iki tane dizi var ve her ikisini de çok beğeniyorsunuz. Her ikisini izlemek istiyorsunuz ama her ikisi farklı kanallarda ve aynı saatte yayınlanmış. Her ikisini de izleme gibi imkanınız olmadığına göre yaşayacağınız bu kararsızlık ya da bu çatışma nedir? Yaklaşma ve yaklaşma çatışmasıdır. Şimdi gelelim kaçınma ve kaçınma çatışması. Bu nedir? İstenmeyen iki durumdan birini seçmek durumunda olmanızdır. Yani hem derse girmek istemiyorsun hem de yok yazılmak istemiyorsun ama bu her ikisi de mümkün olamayacağı için kaçınma kaçınma çatışmasını yaşıyorsundur. Şimdi gelelim yaklaşma ve kaçınma çatışmasına. Bu nedir? Bireyin aynı anda biri istediği, diğeri istemediği iki durumdan birini seçmek durumunda kalmasıdır. Örneğin çikolata yemek istiyorsun ama kilo almak istemiyorsun. Ya da köpeğin başını okşamak istiyorsun ama köpeğin seni ısırmasını istemiyorsun. İşte bu durumda olan çatışma nedir? Yaklaşma ve kaçınma çatışmasıdır. Çatışma türlerini baştan tekrar edelim. 2 artı durum varsa, iki istenilen durum varsa ve arasında kararsızlık yaşadıysan yaklaşma ve yaklaşma çatışması. Hayır, her ikisi de istenmiyor. Her ikisi de hoşlanmayan bir durumsa, her iki tarafta eksiyse ve arasında bir karar vermek durumdaysan kaçınma kaçınma çatışmasıdır. Yok eğer bir durumun hem istenilen hem istenilmeyen bir yanı varsa bu da yaklaşma ve kaçınma çatışmasıdır. Şimdi gelin savunma mekanizmalarına bakalım. Savunma mekanizması nedir? Stres, engelleme, hayal kırıklığı ve çatışma sonucunda bireyin içine düştüğü kaygı verici durumdan kurtulmak için bilinçsizce başvurduğu davranışlardır. Yani birey bunu bilerek yapmıyor. Bilinçsiz olarak başvuruyor. Amacı nedir? Bu kaygı verici durumu kabul edilebilir hale getirmektir. Sınava girdiniz, çıktınız, çok zor, üzüntülüsünüz. Etrafta neyi duymak istiyorsunuz? Zordu değil mi? Yapamadınız değil mi? Duymak istiyorsun ya da herkes yapamadı istersin. Onlardan duyunca biraz daha rahatlamaya başlarsın. Herkes çok iyiydi, çok kolaydı dediğinde kaygın daha fazla yükselir. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Sınavı yapamamaya mantıklı bir gerekçe aramaya çalışırsan başvurduğun mekanizma savunma mekanizmasıdır. Şimdi savunma mekanizmasının özelliklerine bakalım. Bilinçsiz olarak kullanılır. Savunma mekanizmasını kullanan kişi davranışın asıl işlevinin farkında değildir. Savunma mekanizmaları herkes tarafından kullanılır. Savunma mekanizmaları problem çözmez. Etkisi sürekli değildir. Savunma mekanizmaları benliği tehditlerden korur. Savunma mekanizmaları hayal kırıklığı, çatışma ve engellemelerin etkisini azaltır. Savunma mekanizmaları kişinin ümitsizliğe düşerek kendine olan güveninin sarsılmasını önler. Savunma mekanizmalarını hemen hepimiz kullanırız. Ama siz gereğinden fazla kullanırsanız problemli davranışlar başlamıştır demektir. Yani savunma mekanizmaları az çok kullanılabilir. Sık sık kullanıldığında kişinin ruh sağlığında ve kişiliğinde bir takım bozulmalar olduğunu görebiliriz ki bunlar da onun göstergeleridir. Yani sık sık bahanelerin arkasına sığınmak, sık sık savunma mekanizmaları kullanmak ruh sağlığı yerinde olmayan bir bireyin işaretidir.
Peki ne tür savunma mekanizmaları var görelim. İlk savunma mekanizmamız mantığa bürünme ve bahane bulmadır. Bu nedir? Bireyin yapmış olduğu hatayı uygun gerekçelerle açıklamaya çalışıp davranışlarını haklı çıkarmaya çalışmasıdır. Örneğin sınavdan düşük not alan bir öğrenciye neden düşük not aldın diye sorduğumuzda soruların çok ayrıntılı geldiğini söylemesi. Ya da kırmızı ışıkta geçen bir sürücüye neden kırmızı ışıkta geçtin dediğimizde etrafta kimse yoktu, işte trafik tenhaydı ya da işte şu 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 işim vardı diye 50 tane bahane sürüyorsa demek ki mantığa bürünme ya da bahane bulmayı öne sürüyordur. Ya da bir kişi şöyle söylüyorsa borç yiğidin kamçısıdır diyorsa bahane bulmayı kullanıyordur. Neden hocam? Zaten kişi bir sürü borcu var. Bir de borç almış, kendi borcuna bu borç alma eylemine ne yapıyor? Bir kılıf uyduruyor. Bir de bahane bulma, mantığa bürünme başka bir şekilde de yapılır. Kişinin ulaşmaya çalıştığı ama ulaşamadığı hedefleri ve amaçları kötülemesi şeklinde de olur. Buna da bir örnek, kedi ulaşamadığı ciğere pis der. İkinci savunma mekanizmamıza bakalım. Nedir o? Yansıtmadır. Yansıtma nasıl olur? Kişinin kendi eksiklerinin, hatalarının, yetersizliklerinin, yenilgilerinin sorumluluğunu ve suçunu başkalarına yüklemesi ve mal etmesidir. Örneğin okulda başarısız olan bir öğrenciye yine sorduk. Niçin başarısızsın dediğimizde öğretmen güzel anlatmıyor dedik. Bakın bu direkt yansıtmadır. Yansıtmada başkasını suçlama vardır, unutmayın. Mesela gol yiyen bir kaleciye niye gol yedin, niye hatalı goller yiyorsun dediğinde ya zaten işte defans iyi tutmuyor, her suç defansındır diyorsa ya da alkol bağımlısı olan bir adamın karısına sen beni bu hale getirdin demesi yine yansıtma mekanizmasına örnektir. Yansıtma mekanizması başka şekilde de olabilir. Mesela kişi kendisinde bir takım özellikler vardır. Bunu kendisine yakıştırmıyordur. Bunu herkeste ya da bir başkasına görüyordur, başkasına yakıştırıyordur. Mesela çok kıskanç olan birinin herkesi kıskançlıkla suçlaması ya da çok dedikoducu olan bir bayanın herkesi dedikoduculukla suçlaması ve kendinde görmemesi yansıtmaya bir örnektir. Üçüncü savunma mekanizmamız bastırma. Bastırma nedir? Farkına varılan fakat istenmeyen istek, düşünce ve olayların bastırılarak unutulması ya da çözümünün ertelenmesidir. Yani kaygı ve üzüntü verici durumların bilinçaltına itilerek unutulmasıdır. Arkadaşım, bastırmanın anahtar kelimesi unutmadır. Eğer sevmediğiniz bir arkadaşın ismini unutuyorsanız ya da uçak bileti almışsınızdır ve onun saatini unutuyorsanız ya da doktorla ilgili bir randevunuz vardır ve doktora gitmekten korkup unuttuysanız bastırma eylemi yapmışsınızdır. Ya da Allah korusun bir baba çocuğuyla trafik kazası geçirmiştir ve çocuğunu kaybetmiştir. Babanın geçici olarak hafıza kaybı yaşaması da bastırmaya bir örnektir. Dördüncü savunma mekanizmamız yansıtma. Yansıtma nedir? İnkardır. İstenmeyen olay ve durumları kabul etmeme, yok sayma durumudur. Kanser olan birine kanser olduğunu söyledi, yok yok ben sağlıklıyım demesi.
Ya da ölen bir yakınını haber verdiğimizde yok yok o yaşıyor birazdan gelecek demesi gibi. Ya da düşük yapan bir anneye sen düşük yaptığını hayır hayır bak karnımda burada çocuğum bak hissediyorum demesi. Yani var olan durumu ne yapıyor? İnkar ediyor, kabullenmiyor. Beşinci savunma mekanizmamıza bakalım. Yüceltme. Yüceltme nedir? Toplum tarafından istenmeyen, hoş karşılanmayan isteklerin, davranışların onaylanan ve beğenilen biçimlere dönüştürülerek sergilenmesidir. Size şöyle bir soru sorayım. Mesela kavgacı, gürültücü, mahallede sık sık sorun çıkaran bireyler sevilir mi toplum tarafından? Sevilmez. Mahalleli illallah eder. Gitse de mahallemizden kurtulsak derler. Peki bu adam karateci olsa, boksör olsa ve Avrupa'da bir takım şampiyonluklar bize getirse ya da Türkiye'de madalyalar alsa ne yaparız? Toplum olarak onu alkışlarız. Çünkü toplum tarafından istenmeyen bir davranışı istenilen bir alana yöneltmiş ve orada başarılar sağladığı için kendisini yüceltiriz. Ya da silahlarla uğraşan, bıçaklarla uğraşan insanları sever miyiz? Sevmeyiz. Peki bunlar özel harekatçı olduğunda ya da polis veya diyelim askerlik alanında önemli başarılar elde ettiğinde bunları sever miyiz, yüceltir miyiz? Tabii ki yaparız. Bir de şöyle örnekler geliyor. Lütfen bunları da başka bir şey olarak düşünmeyin. Bunlar da yüceltme örneğidir. Diyelim ki çocuğu olmuyor bir annenin ve bu anne de gönüllü olarak gidip kreşlerde ya da diyelim ki çocuk esirgeme kurumlarında görev yapıyorsa, gönüllü olarak hizmet veriyorsa ya da kitaplar yazıyorsa bunlar da yüceltmedir, unutmayın. Altıncı savunma mekanizmamız telafi yani ödünlemedir. Peki bu nedir? Kişinin kendisini zayıf gördüğü bir alandaki eksikliğini kuvvetli olduğu başka bir alandaki başarısıyla örtmeye çalışmasıdır. Örneğin okulun basketbol takımına girmek istiyorsunuz ama boyunuz kısa olduğu için hocanız sizi almadı. Siz de okulun tenis takımına girdiniz ve burada başarılar kazandınız. Okula kupa getirdiniz. Ne yaptınız? Ödünleme ve telafi örneği gösterdiniz. Ya da şöyle oluyor, Allah korusun diyelim ki sağlıklı olan ama daha sonra trafik kazasıyla felç olan bir kişi vardır ve futbolcu olmak istiyordur, olamamıştır. Ancak daha sonra çok çalışarak bu engelli haline rağmen engelli kategorisinde yüzmede Avrupa şampiyonu olmuştur. Ne yapmıştır? Bir alandaki eksikliğini başka bir alanda telafi etmiştir. Biz buna telafi ya da ödünleme diyoruz. Yedinci savunma mekanizmamız karşı tepki oluşturma. Bu nedir? Toplum tarafından istenmeyen duygu, düşünce ve davranışların tam karşıtı bir tutum geliştirmedir. Yani bireyin gerçekte hissettiği duyguların tam aksini yapmasıdır. Buna da şu şekilde örnek verelim. Örneğin evinize misafirler gelmiş ve anneniz de çok titiz bir insan ve komşunun çocuğu da yaramaz mı yaramaz. Dolaşıyor duruyor, dolaşıyor duruyor ve en sonunda bardağa çarptığı için çay yere dökülüyor. Şimdi annenizin tepkisini hayal edebiliyorsunuz. Çok kızar, çok laf söyler, bağırır, çağırır ama komşunun çocuğu olduğu için ne diyor? Bir şey olmaz ya, çocuktur, canı sağ olsun. Senin bir şeyin olmadı ya, bir şey olmadı ya oğlum sana. Sorun değil ya, biz orayı temizleriz. Yani bakın düşündüğünün tam tersi davranıyor.
Ya da çok cimri olan birinin çok cömertmiş gibi davranması. Ya da yeni doğan bir kardeşi olan kızın onu çok seviyormuş gibi gözükmesi. Aslında çok kıskanıyor çünkü ilgi ona kaymış ama anne baba kızar diye onu çok seviyormuş gibi davranıp sürekli öpmesi ve kucaklaması karşı tepki geliştirmedir. 8'e bakalım. 8. savunma mekanizmamız yer ve yön değiştirmedir. Bu nedir? Kişinin söz konusu olan duygu, düşünce ve davranışlarını o konuyla hiç ilgisi olmayan fakat denetimi altında gücünün yettiği bir kimseye ya da nesneye yöneltmesidir. Örneğin okulda ya da işte iş yerinde müdüre çok kızan bir kişiyi düşünün. Müdüre bu duygusunu ifade edemeyip, çünkü işten olacak, gelip evde karısına yöneltiyorsa yer ve yön değiştirme olmuştur. Ya da eşler arasında bir tartışma olup eşi istediği şeyi söylemeyip öfkelenip gidip mutfakta tabağı kırıyorsa ne yaptı? Öfkesini bir nesneye yöneltti. Bakın yer yön değiştirdi. Ya da telefonda konuşuyorsunuz, birisine kızdınız, telefonu duvara çarptınız. Bakın asıl hedefe değil başka bir nesneye yönelttiğiniz için bu da yer ve yön değiştirmedir. 9'a gelelim. 9 özdeşim kurmadır. Bu nedir? Bireyin kendi özelliklerini beğenmediği durumlarda istediği özelliklere sahip olan başka bireyle veya bir grupla özdeşleşmesidir. Başka bir kişinin ya da grubun özelliklerinin, duygu ve davranışlarının benimsenmesi durumudur. Özdeşim kurmaya da şöyle bir örnek verelim. Okulda çok başarısız olan bir öğrencinin okulun en başarılı öğrencisini taklit etmesi, onun gibi davranmaya çalışması ya da okulda başarısız olan bir bireyin okulun birincisi benim arkadaşım biliyor musunuz? O benim kankamdır demesi bir özdeşim kurma örneğidir. Ya da okumamış olan anne babanın kendi çocuklarının üniversitede okumasıyla övünmesi de değerli arkadaşlar bir özdeşim kurmadır. Ya da bir çocuğun anne babası gibi konuşmaya çalışması, onları taklit etmesi. Mesela doktor olan bir babayı düşünün ve çocuğunun onun önlüğünü giymesi ya da onun eşyalarını karıştırması, onun gibi davranması, doktorculuk oynaması kısaca özdeşim kurmaya örnektir. 10. savunma mekanizmamız hayal yani fantazi kurmadır. Kişinin karşılanmayan istek, dürtü ve ihtiyaçlarının hayal yoluyla giderilmesidir. Kişi kendini içinde olduğu durumda değil de içinde olmak istediği durumda kendini hayal edip gerçeklerden uzaklaşarak kaygıyla baş etmeye çalışmasıdır. Hayal kurmaya nasıl örnek verebiliriz? Şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin çok fakir bir gencin kendini çok zenginmiş gibi hayal etmesi ya da çalıştığı iş yerinde patronundan memnun olmayan birinin kendisini ileride aynı iş yerinin patronu olarak düşünüp o patronun da kendi işçisini olduğunu hayal etmesi olabilir. Veya şöyle olabilir, Allah sizden uzak eylesin. 3 yıldır YKS'ye çalışan kişinin üniversiteyi kazanamaması sonucunda kurduğu bir hayali hayal edelim. Mesela kişi ne yapıyor? Kendisini kampüste hayal edip istediği bölümü kazanmış, arkadaşlarıyla sohbetler ederek hayal etmesi de bir hayal kurmaya, bir fantazi kurmaya örnek verilebilir. 11. savunma mekanizmamız gerileme. Gerileme nedir? Bireyin içinde bulunduğu gelişim aşamasından daha önceki ve daha basit bir gelişim aşamasına dönmesi ve o dönemin özelliklerine göre davranmasıdır. Gerileme örnek olarak 6 yaşında anaokuluna giden bir çocuğun biberonla süt içmek istemesini verebiliriz. Ya da yeni doğan bir kardeşi olduğu için ve bütün ilgiler de ona kaydığı için kişinin çok kıskandığından dolayı gece altını ıslatması, tabi bahsettiğimiz küçük çocuk değil, 10 yaşındaki bir çocuğun altını ıslatması ya da 12 yaşındaki bir çocuğun altını ıslatması gerileme örneğidir. Ya da bir yetişkinin bir olay hakkında ya da bir durum karşısında kekelemesi, yüzünün kızarması, kendini ifade edememesi ya da işte yetişkinlerin birbirine küsmesi gerileme örnek verilebilir. 12. ve son savunma mekanizmamızı görelim. Polyanacılık yani tatlı limon. Bu nedir? Kişide hayal kırıklığı ve olumsuzluk yaratan bir durum ya da olaya karşı iyi tarafından bakmaktır. Yani olumsuz bir durumdan dahi olumlu bir yan çıkarmadır. Polyanacılık örneği olarak da şunu verebiliriz. Örneğin cüzdanını kaybeden ya da çaldıran birinin bana çok iyi ders oldu, bundan sonra gayet iyi cüzdanıma sahip çıkacağım demesi ya da eli kırılan birinin Allah'tan kolum kırılmadı demesi ya da işten kovulan bir adamın ya iyi oldu be, kendimize vakit ayıramıyorduk, bundan sonra kendimize vakit ayıracağız demesi gibi. Değerli arkadaşlarım, savunma mekanizmasını az çok hepimiz kullanıyoruz. Ama savunma mekanizmasını sık kullandığımızda sorunlar başlar. Lütfen savunma mekanizmalarının arkasına sığınmayın. Kararlılıkla çalışmalarınıza devam edin. Allah yardımcınız olsun diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.